Mücadele sonunda Ocak Söndürenler takımının bugünkü iki yıldızı Berk Batuhan Ceylan ve Raşit Savaş'la birlikteyiz. Güçlü bir rakibe karşı altı ikilik farklı bir skorla galip ayrıldığınız sahada neler söylemek istersiniz?
Kaptan sen de başla.
Bugün çok iyi bir oyun sergiledik. Değişikliğimizde fark açmamıza sebep oldu. Fark yarattık bugün. Ligde ilk maçlarıydı rakibimizin. Ayağına sağlık. Bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz. Biz gitgide adım adım şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Oyunumuz çok güzel oturdu. Çok güzel oynuyoruz. Bakalım bundan sonraki rakiplerimize de bu oyunu sergileyip hiç maç kaybetmeden şampiyonluğa doğru ilerlemek istiyoruz. Sözü Neymar Junior'a bırakıyorum.
Takımın ayağına sağlık. Rakip zaten bildiğimiz, saydığım, sevdiğim abilerimden oluşuyor. Ahmet abinin de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Yenilmeleri kötü oldukları anlamına gelmiyor. İsim yapmış şampiyon bir takıma karşı oynadık. Güçlerini biliyorduk. Gelmeden önce de konuştuk. Ona göre oynamaya çalıştık. Bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Daha iyi olacaklardır. Takıma gelecek olursak galibiyet için tebrik ediyorum hepsini.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Gelecek maçlarda da bol şans diliyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.